Cehennemde sonsuz işkence. Yani bitmiyor da. Yani alınacak bir risk değil bu. Ben şahsen böyle bir riski almam. yüzde elli ne diyor? Sonsuz cennet. Ha, inandın, Müslümansın, öldün. Böyle bir şey yok diyelim. Cennet veya cehennem yok. Ne kaybediyorsun? Taklaya gelmiş olursun en fazla.
İslam, Hristiyanlık ve Musevilik gibi dinler bireyin yirmi dört saatini belirler. Hatta bazı mezhep ve tarikatlarda kurallar ve yaşam tarzı çok daha katıdır. Yani bu iş sadece inanıyorum demekle biten bir iş değil. Sabah uyandığında yapacağın ilk işten tutun da kimlerle arkadaşlık edip edemeyeceğin, nasıl giyineceğin, kiminle evlenebileceğin, ibadetler, ritüeller, helaller ve haramlar, maddi manevi fedakarlıklar, yeri geldiğinde hangi elinle yemek yiyeceğin, neleri yiyip neleri yiyemeyeceğin, hatta eşinle hangi pozisyonda sevişeceğine kadar dinin kuralları altındasındır. Ve bütün bunlardan sonra o din yanlışsa bu sadece en fazla taklaya gelirsin demekle geçiştirilecek kadar basit bir şey değildir.